Kargoyla gönderirim artık. Bir dakika daha kalmak istemiyorum burada. <laughs> Ekrem, bana yaptıklarını görüyor musun Ekrem?
İlk başlarda çok huysuzluk yapıyordu Sermet Kaptan. Ama şimdi biraz daha iyi.
Konuşabildiniz mi? Neden böyle davranıyormuş? Bir şey söyledi mi?
Evet söyledi. Hayattaki bütün yakınlarını kaybetmiş.
Ay yazık ya.
İşte o zamandan beri hiç kimseyle konuşmuyormuş. Çünkü insanları sevmekten korkuyormuş. Ama şimdi daha iyi.
Elveda. Tanrı bilir ne zaman görüşürüz bir daha. Hayat sıcaklığını hemen hemen donduran hafif soğuk bir korku ürpertiyor damarlarımı. Beni yatıştırsınlar diye çağırayım da onları. Dadı. PlayStation'ımı bıraksan ufaklık.
Biraz daha oynasaydım.
Boş ver Nazlıcığım. Senin onun oyuncaklarına ihtiyacın yok.
Hadi oyna oyna, acıdım. İstemiyorum. Şimdi susun, sessiz olun. Rolüme konsantre olmam lazım.
Evet Kıvılcım, biraz önce konsantre olduğun zaman ne yaptığını gördük ne de olsa.
Hiç boşuna kıskanma canım. Ozan Romeo olacak, ben de onun Juliet olacağım. Yakında her şeyim benim olacak. Göreceksiniz, attıracağım da sizi bu evden.
Kıvılcım yürü hadi. Hemen gidiyoruz bu evden.
Nereye gidiyoruz?
Çok uzaklara. Bir daha bu eve gelmeyeceğiz, anladın mı? Yürü.
Ben gitmek istemiyorum.
Kıvılcım sana yürü dedim. Yürü.
Aslanım, Ekrem Bey sorarsa ne diyeyim?
Cehennemin dibine gitti dersin. Evi terk ediyorum, tamam mı? Sen de git üstünü başını değiştir. Bekliyorum burada, hadi hadi. Şu paltomu getir bana.